Ben Profesör Doktor Nurdan Tözün. Halen bir özel vakıf üniversitesinde görev yapmaktayım. 3 dönem Türk Karaciğer Araştırmaları Derneği'nin başkanlığını yaptım. Aynı zamanda da bu derneğin kurucusuyum. Ben sizlere karaciğer hastalıklarından nasıl korunuruz biraz ona değinmek istiyorum. Karaciğer hastalıkları sinsi seyirleri, herhangi bir belirti vermemeleri ve geç vakitte ortaya çıkan ileri hastalıkları nedeniyle çok önemli hastalıklar. Özellikle viral hepatitler ülkemizin en büyük sorunu ve bunlar ileri dönemlerde ortaya çıktıklarında nakile kadar giden seyirleri oluyor. Onun için de bunlara Dünya Sağlık Örgütü sessiz katil olarak tanımlıyor. Nasıl bu hastalıklardan korunabiliriz? Önce bu hastalıkların ne olduğundan bahsedeyim. En önemlisi viral hepatitler. Türkiye için viral hepatit B ve viral hepatit C çok büyük önem taşıyor. Özellikle aşının olmadığı zamanlarda hepatit B'yi alan kişiler zaman içinde kronik karaciğer hastalığına yakalanabildiler ve halen de kronik karaciğer hastalıklarını, hepatit B'ye bağlı kronik karaciğer hastalıklarını ve kanseri, karaciğer kanserini görmekteyiz sıklıkla. Bugün için bütün çocukların, yeni doğanların, bebeklerin aşılanması sayesinde 186 ülkede bu yapılıyor. Zamanla hepatit B'nin ortadan kalkacağına inanıyoruz ve bunu istiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü de 2030 yılında bu hastalıkların ortadan yok olacağını ilke olarak benimsemiş durumda. Bundan sonra hepatit C geliyor. O da sessiz, son derece sessiz seyreden bir hastalık. Kronik hepatit dediğimiz sürekli devam eden yangıyla seyredebiliyor. Daha sonra da bu vakaların %20'si siroza ilerleyebiliyor. Önemli bir kısmında da hepatit C zemininde karaciğer kanseri gelişebiliyor. Ama bugün için daha da sık gördüğümüz ve çok da tanısını yakından koyamadığımız, çünkü bunlar fark edilmeyen hastalıklar, yağlanma ve yağlı karaciğer hastalığı var. Bunlar başlangıçta son derece masum olarak bildiğimiz bu yağlı karaciğer zaman içinde bağ dokusunun gelişmesiyle siroza ve o da karaciğer kanserine dönüşebiliyor. Tabii bunun yanı sıra ilaca bağlı hastalıklar var. Alkolün uzun süre ve düzenli olarak alınmasıyla ortaya çıkan alkolik yağlanma ve siroz gibi hastalıklar var. Ve Metabolik dediğimiz ya da doğumsal dediğimiz, genetik dediğimiz karaciğer hastalıkları var. Peki biz bunları nasıl tanıyabiliriz? Genelde bu hastalıklar check-up için başvuran kişilerde hiçbir şikayet vermeyen karaciğer enzim yükseklikleriyle ortaya çıkıyor. Ve incelendiği zaman da bu kişilerde viral hepatit veya yağlanma ya da başka nedenler ya da karaciğer kanseri tanısı konulabiliyor. O halde biz ayrıca yine üzerinde durmak istediğim bir konuda ilaçların kullanılması. Çok fazla ilaç kullanımı bugün gündemde. Sadece ilaçlar değil, bitkisel ürünlere olan ilgi de çok fazla. Oysa bunların muhtemel tehlikeleri hakkında bilgi sahibi olmak lazım. Doğada olan her şey sağlıklı değildir. Bunların bir kısmı kişinin yapısına bağlı olarak veya ilaçlarla etkileşerek veya doz olarak fazla alındığında ağır karaciğer hasarına, hatta karaciğer yetmezliğine yol açabilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Her ot, her bitki masum değildir. Özellikle buna dikkati çekmek istiyorum. Ve çok sayıda ilaç kullanmakta, hele hekim kontrolü altında olmadan ilaç kullanmak da doğru bir şey değil. Benim özellikle önerim o zaman mutlaka belli zamanlarda yapılabilirse tabii ki belli zamanlarda check-up yapmak. Bu check-up mutlaka her şeyi kapsamak zorunda değil ama özellikle karaciğer testlerine baktırmak lazım. Bazı yüksek risk taşıyan hastalar, örneğin diyabet hastaları veya sık sık kan nakli olan hastalar, sık müdahale gören hastalar özellikle karaciğer testlerini, yani ALT, AST dediğimiz testlere baktırmalı. Alkol alan kişiler özellikle kontrolde olmalı. <clears throat> Ve sürekli ilaç kullanmak zorunda olan kişiler de zaman zaman karaciğer testlerine baktırmalı. Bunun yanı sıra özellikle çağımızın hastalığı olan yağlı karaciğerde yine bir takım tedbirler almak lazım. Bunlardan bir tanesi sağlıklı yaşama önem gösterme, kilo almama, egzersiz yapma, diyetine dikkat etme. Her şeyin başı sağlık ama diyet hepsinin önünde geliyor. Çünkü yağlı karaciğer için günümüzde uygulayabileceğimiz mucizevi bir ilaç yok. Bir takım geliştirilen ilaçlar var ama mucizevi bir ilaç yok. O halde yağlı karaciğerden korunmada ya da tedavisi sırasında mutlaka günde en az 1 saat tempolu yürümek lazım.
Ya da başka bir egzersiz yapmak lazım. Ve özellikle katkılı gıdalardan, doymuş yağ asitleri içeren gıdalardan uzak durmak ve tabii her şeyin ötesinde de alkol kullanmamak lazım ya da zararlı olmayan dozda kullanmak lazım. Karaciğer hastalığı ortaya çıktığı zaman da dünyanın sonu değil. Bugün için hepatit B için çok etkili ilaçlarımız var. Bunlar şimdilik devamlı kullanılıyor ve yan etkileri oldukça az bu ilaçların. Hepatit C için de artık tedavisi olan bir hastalık grubuna sokuyoruz. En azından 12 haftalık ya da 8 haftalık tedavi bile bu hastalığın kökünden kurutulması için yeterli oluyor. Karaciğer kanserine gelince evet, onun da tedavisi var. Yeter ki erken aşamada tanısı konsun. Yeter ki önlenmesi için bir takım tedbirler alınsın. Erken aşamada tanı konduktan sonra da cerrahiden ilaç tedavilerine kadar çok çeşitli tedavi seçenekleri mümkün. Sindirim sistemimize, özellikle de vücudumuzda 400'den fazla rolü üstlenmiş olan karaciğerimize çok dikkat etmemiz, onu korumamız lazım. Çünkü o sağlam olursa bizim tüm vücudumuz sağlam olur ve aklımız da yerinde olur.